Sen çok mu yoruldun? Barut? Çok mu yoruldun paşam? Gel. Aferin sana. Merhaba arkadaşlar. Yine bu canlarla doğa yürüyüşüne çıktık. Böyle bir yürüyüşe çıkmışken bir kare alayım dedim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni, yorum yapıp bildirim zil sesini açarsanız çok sevinirim. Destek olursanız memnun olurum. Gelmişken böyle bir kare alayım dedim arkadaşlar. Şuralara inince hava biraz sertleşiyor. Yani şu yukarıda sırtın o yüzden yine biraz iyi sıcak ama buraya geldiğiniz zaman sert bir hava. Ses tonundan da belli. Hemen etkiliyor bizi. Munzur Irmağı'nda tekneyle gezintiye çıkmışlar. Valla yani şura yokuşu geri çıkmak zor. Yoksa tam şu tepenin oraya giderdik. Şu ırmağın uç kısmına ama <laughs> dönüş biraz yorucu olur diye yine böyle şu yoldan şurada oturup bir dinlenelim. Kahve molası verelim. Bulut burada yatıyor ama Barut dereleri kontrol ediyor. Yakın kızım. Artık buraları onlar da biliyor. İlk geldiğimiz zaman böyle derelerin ağzından ta yukarılara kadar gidip dolanıp geliyorlardı bak. Şimdi yanımızdan ayrılmıyorlar. Ama Barut tabii ki yine aşağıda. Da geliyor. Kontrol etmiş her tarafa geliyor. Aslan parçası. Barut. Nereden geliyorsun paşam? Bunların gezmesi gerçekten çok güzel oluyor. Bunlar da manzara izliyor. Kahvelerimiz hazır arkadaşlar. Buyurun gelin. Beraber içelim. Bu güzel doğada manzaraya karşı güzel bir kahve molası verelim. Bu yıl kar yok arkadaşlar. Yani böyle yüksek tepelerde var. Yüksek dağlarda şöyle. Ama şuralarda yok yani. İklimler değişti, artık kar da yağmıyor. Yani kış ayı kar olması lazım. Ama maalesef kar da yok. Kara da hasret kaldık.
Sanki yaz ayındayız. Burada yine bir domuz sürüsüne karşılaşsaydık en azından güzel olurdu. Bir defa gördük burada, daha görmedik. Bir de karşı o sırtın arka tarafında karşıda gördük. Ama daha çıkmadılar. Arkadaşlar yine şu karşıdan geldik. Böyle buradan tekrar eve doğru gidiyoruz. Bayağı bir yürüdük yani. Bugün aynen ilkbahar havasını yaşıyoruz, ilkbahar ayını. O kadar güzel bir hava var ki. Bayağı bir yol yürüdük. Şu evleri görüyor musunuz? Bakın ne kadar güzel bir yerde. Temiz hava, mis gibi. Şu dağın içinde. Buraya da Kırk Evler diyorlar arkadaşlar. Aşağı ineceğiz. Buradan aşağı inip eve doğru gidiyoruz. Bayağı bir yürüdük bugün. Dolanıyor, orman geliyor. Arkadaşlar videomu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni, yorum yapmayı unutmayalım. Destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Artık eve doğru gidiyoruz. Aşağı inince soğuk oluyor yavaş yavaş.